Örnekte bakın bir dikdörtgenler prizması var elimizde. Bir e, üçgen verilmiş, bazı uzunluklar verilmiş. A L dokuz verilmiş mesela, A K on beş verilmiş. Bize L K'nın ne olduğunu soruyor. Şimdi biz şu A L K üçgeninde nerenin dik olduğunu bilirsek tamamdır. Şurada L K bir ayrıt. Hemen üzerine yazıyorum. Bu bir ayrıttır. Ayrıt demek kenar yani. Ayrıt. Şu da yan düzlem. Sağ, sol düzlem üzerinde giden bir doğru. Düzlem üzerinde bakın. Düzlem üzerine çizebiliyorsunuz. Bu da düzlem üzerinde giden bir doğru. Ne demiştik? Ayrıtla düzlem üzerinde giden doğrunun arası diktir. Peki şu A'dan K'ya giden, o bu düzlemde gitmiyor. Bu cismin ortasında boşlukta gidiyor. Tamam mı? Biz buna ne diyelim? Boşluk doğrusu diyelim. Neresi dikmiş? Düzlemle ayrıt arası diktir. O zaman dokuz, on iki, on beş üçgeninden zaten burası ne gelecek? X on iki gelecek. Örnekte bir M B doğrusundan bahsediliyor ama biz M B doğrusunun herhangi bir üçgen içerisinde bırakmamış. Biz kendimiz üçgen içerisinde bırakacağız. Mesela bunu ne yapabiliriz? D'yi B'ye birleştirerek M D B üçgeni oluşturabiliriz. Bir de M'yi A'ya birleştirerek M A B üçgeni oluşturabiliriz. Ben bir tanesini yapıyorum. Genelde D'yi B'ye birleştirirler ama biz farklı gidelim. M'yi A'ya birleştiriyorum. Şu yüzey üzerinde, düzlem üzerinde gelen bir doğru bakın. Daha sonra burası da bir ayrıt. Bunların arası diktir. Ha, diğer diklik zaten ayrıt ayrıta diktir. Bunu herkes biliyor. Ayrıtların arası her zaman diktir. iki, üç, burası kök on üç. Burası altı, kök on üçün karesi on üç, altının karesi otuz altı. Şuradaki x'te ne gelecek? on üç, otuz altı, kırk dokuz, yedi gelecek. Biz D'yi B'ye birleştirerek de çözebilirdik. Tekrar ediyorum bunu. Devam ediyorum. Bir küp var. Küpte L'yi M'ye birleştirmişler. Bizden X'in kaç olduğunu soruyor. Üçgen içinde bırakmamız lazım. Ya L'yi F'ye birleştiririz. Genellikle böyle yapılır. L'yi F'ye birleştiririz. Ya da K'yı M'ye birleştiririz. Biz L'yi F'ye birleştirerek yaptık. Burası bir düzlem doğrusu. F'den aşağıya doğru giden bu da kenar ayrıt olduğu için bu X boşlukta gidiyor. Onu karıştırmıyoruz. Bu üst düzlem üzerinde giden bir doğru. Burası bir kenar yani ayrıt. Bunların arası diktir. E bu bir küpse burası da dörttür. Burası da dörttür. dört, dört, dört kök iki. Burası dört kök iki ve ikiden x ne gelir onu bulacağız. dört kök ikinin karesi otuz iki. ikinin karesi dört Pisagor'dan otuz altı. X ne gelecek? altı gelecek. Sadece o dikliği görmemiz yeterli. Şimdi şuradaki soruya bakıyorum. Bir tane küp verilmiş. Küpte şuradaki A B L üçgenin alanını vermiş. Küpün cisim köşegeni. Yani cisim köşegeni dediğimiz şu cismin bir ucundan diğer ucuna giden şu. Bunun ismi cisim köşegeni. Bu arada bunu da verelim. Köşegeni. Şu yüzey üzerinde giden, yani yüzey üzerinde giden, az önceden beri yüzey doğrusu dediğim şek-, şekil Yüzey köşegenidir. Yüzey köşegeni. Şu da zaten ayrıt. Ne demiştik? Ayrıtla yüzey üzerinde giden yüzey, bakın. Ayrıtla yüzey üzerinde giden köşegen veya neyse herhangi bir doğrunun arası her zaman diktir. Biz bunun bir ayrıtına A dersek. Burası A, A, bir kenar A kök iki. A, A kök ikiden burası da A kök üç olur. Cisim köşegeni ne gelecek? A kök üç gelecek. Bize buranın alanını vermiş. Alan burada nedir? A kök iki çarpı A bölü iki. Dik kenarların çarpımı bölü iki. A kök iki çarpı A bölü iki sekiz kök iki vermiş. Buradan A'yı dört buluyoruz. Kök ikiler gidiyor. A'yı dört bulduysak bize cisim köşegenini soruyordu soru. O zaman A kök üç yani dört kök üç gelecek.